Heyecansız ve tutkusuz aşk olmaz. Bedenin, zihnin, duyguların olduğu denklemde mantık biraz dışarı çıkar. O yüzden dışarıdan gözlem çok önemlidir. Eğer iki tarafta ilişkiye katkıda bulunmayı başarabilirlerse eşit miktarda, o zaman aşk sürdürülebilir olur. Duygularım bitti hocam, aşk hissetmiyoruz biz artık. Aşkı nasıl değerlendirdiğinle alakalı. Eğer sen eşinle yaşadığın ilişkide veya sevgilinle yaşadığın ilişkide canın acıyorsa, içinden bir şey kopuyorsa, bitmiyorsa o kopuş, sen aşıksın eşine veya sevgiline. Aşk özellikle kadınları gerçekten hormonal olarak güçlendirir, fiziksel olarak güzelleştirir, gözlerinin içi parlar. Çünkü besler seni. Çünkü içten besleniyorsun, dıştan değil.
Yasemin Hocam, aşkın ömrü var mı?
Gizemciğim, aşk illaki bir gün biter, yerini başka bir şeye çevirir. Yani aşk nasıl bir şey biliyor musun? Burada bir tutku, bir duygu hissedersin. İşin içinde önce bedensel bir haz durumu oluşur aşkta. Bedenin harekete geçer, biraz böyle fiziksel anlatalım olayı. Bütün bedende tüylerin diken diken olur, karnın ağrır, kelebekler uçuşur. Herkes türlü türlü anlatabilir aşkı. Karşı tarafta gördüğün kişiye veya olaya veya duruma aşık olabiliyorsun ya, hani bir projeye de aşık olabilirsin. Tutku hissedersin. Bir kere heyecansız ve tutkusuz aşk olmaz. O aşk değil. O tutku sonra duygulara evrilir. Tutku duyarsın, duygusal bir şeyler hissetmeye başlarsın. Artık onsuz olmak istemezsin. O durumla bir bağlılık, bir bağlantı kurarsın. Ruhsal bir bağlantıya girersin. Artık orada duygular vardır. Duygular devrededir. Bedenin, zihnin, duyguların olduğu bir denklemde mantık biraz dışarı çıkar. O yüzden dışarıdan gözlem çok önemlidir. Neden biz diyoruz aşkın gözü kördür? Yani aşık olduğunda mantık devre dışıdır. Hiç mantıklı bir şey yapmazsın. Evet, yapamazsın. Çünkü dışarıdan görmüyorsundur. O duygunun içerisindeyken dışarıdan duruma hakimiyet kuramıyorsundur. Çünkü seni tamamen zihnin, bedenin ve ruhun o olaya kitlemiştir. Bir süre bu duyguyu yaşarsın, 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 gerçekliklerle karşı karşıya kalırsın. İşte aşkın ömrünü orası belirliyor. Ne diyorum ben bu denkleme? Sürdürülebilir olma denklemi. Denge ve eşitlik denklemi. Eğer iki tarafta ilişkiye, biz ilişkilerden bahsediyoruz. Aşk İlişkisinden bahsediyoruz. İlişkiye katkıda bulunmayı başarabilirlerse eşit miktarda, o zaman aşk sürdürülebilir olur.
Peki bu dengeyi nasıl sağlayacağız?
Evet. Şimdi bu denge ne demek biliyor musun? Bir tarafı fedakarlık yapmak adı altında sürekli elini taşın altına sokma durumundan çıkması demek. Yani iki kişi de eşit katkıda bulunmalı aşk ilişkisinde. Romantizmde de öyle. Şimdi genellikle dünyamızda aşk, hep evlilikte de konuştuk ya. Gördüğümüz filmlerdeki veya sosyal medyadaki veya kliplerdeki Hollywood yıldızlarının yaşadıkları gibi değil aşk. Yani biz buna aşk diyemeyiz. Bunlar anlık tüketilebilir duygu durumları. Bunlar bazen cinsellik amaçlı, yani tutkunun hakimiyeti altında olan o geçiş süreci. Yani aşkta aşamalar var çünkü. Sen önce aşkta birinci aşamada heyecan hissedersin. İkinci aşamada artık yavaş yavaş duygusallık devreye girer. Üçüncü aşamada bağlılığa geldiysen zaten o sevgidir artık. Bağlılıktır. İşin içinde artık sadakat vardır, güven vardır ve sonsuza kadar birlikte olalım, biz olalım duygusuna girmişsindir. Koşulsuzluk olmalı aşkta. İnançlarda mesela Mesnevi, tasavvufta aşk nasıl anlatılıyor? Hiçlik diye anlatılıyor, değil mi? O aşkı ilişkimizde yaşamak istiyorsak, o her anlamda ilahi düzeyde bütünleşmeden bahsediyorsak o heyecanın sonsuza kadar içimizde sürmesi mümkün değil. O anlık heyecanlar ama mesela şu olabiliyor. Tartışma yaşıyorsunuz eşinizle mesela, içiniz sızlıyor böyle. Keşke yaşamasak böyle şeyler diyorsunuz ve aynı eşinizle kelebeklerin karnınızda uçtuğu o duyguyu eşinizle yaşamak istiyorsunuz ya, aslında siz aşıksınız eşinize. Çünkü eşinizle ilgili bu duygu durumundasınız. Çünkü aşkta empati var. Olmak zorunda. O bağlılık onu gerektiriyor. İşte siz eşinize aşıksınız. Duygularım bitti hocam. Aşk hissetmiyoruz biz artık. Aşkı nasıl değerlendirdiğinle alakalı. Eğer sen eşinle yaşadığın ilişkide veya sevgilinle yaşadığın ilişkide canın acıyorsa, içinden bir şey kopuyorsa, bitmiyorsa o kopuş, sen aşıksın eşine veya sevgiline. Evet, ama aşk karşılıklı olduğunda doğru bir aşktır ve sürdürülebilir. O yüzden aşkın bir sürü denklemi var. Platoniği var, toksit olanı var. Karşılıklı olması gerekiyor.
Hocam yani aşk karşılıklı olduğu sürece mi aşk oluyor?
Hayır.
Yanlış anladın. Aşkın o yüzden aşkın bir sürü bir sürü bir sürü denklemi var. Mesela platonik aşk. Aşk değil mi? Aşk. Ölüyor ya. Ölüyor, bitiyor. Her gece ağlıyor. Her gece mahvolmuş. Seviyor ya, deliler gibi hücresine kadar seviyor. Ama sürdürülebilir bir şey mi? Sadece acı çekiyor. Acı çekecek. Çünkü karşılık yok orada. Değil mi? Ne yapacağım hocam, ben şimdi platonik seviyorum. Sevmeyeceğim mi? Denklemin içine girip denklemi değiştireceksin. Elbette ki seveceksin ama orada biz tabii ki şunu irdelemek gerekiyor. Neden karşılıksız bir şeyin içine bu kadar acı çekmek için giriyorsun? Kendine bunu niye yaşatıyorsun? Buna niye ihtiyacın var? Bu acıyı çekmeye niye ihtiyacın var? Çünkü karşılık göremeyeceğini biliyorsun. Kendinden neden bu kadar nefret ediyorsun? Kendine duymadığın şefkati, aşkı neden karşı tarafta ona hissederek, ondan da almayarak kendini cezada tutuyorsun? Bak, bir sürü şeyi sorgulayabiliriz. Tabii o bizim aşk konumuzun içinde değil. Ama sürdürülebilir aşk iki tarafın birbiriyle yaşadığı aşk hikayesidir yani. Sürdürülebilir odur.
Peki hocam, olmaması gereken birine aşık olduysam ya da platonik aşık olduysam bunu engelleyebilir miyim?
Aşık olmayı engelleyemezsin. Aşık olmanın birinci unsuru neydi? Fizyoloji. Etkileniyorsun. Etkilendin. Şimdi orayı büyütmek senin zihninin yaptığı bir şey. Eğer zihnini yönetmeyi becerebiliyorsan, ki bizim bu videolarla amacımız ne? Farkındalık kazanmak. Zihni yönetmeyi öğretmek. Zihnini yönetmeyi başaran insan duygularını yönetir. Çünkü zihin duygulara, duygular işte düşüncelere, düşünceler de davranışlara hükmediyor hayatımızda. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla sen zihnini kodlayabilirsin. Yani bunu yönetebilirsen yanlış bir kişiye etkilenmiş olabilirsin ama etkide bırakabilirsin. İleriye götürüp de platonik takıntı haline getirmeyebilirsin. Fakat o aşkın başlangıcı, etkilenme, aşık olma, ilk görüşte böyle çarpıldım duygusunu engelleyemezsin. Bu çok kolay bir şey değil. Birisini görürsün, hoşuna gider, seversin ve beğenirsin, iş çekersin. Ondan sonrası çok önemli. Orayı yönetebilmen lazım. Platonikte de öyle, yasak aşkta da öyle. Nitekim zaten sana ait olmayan bir insanı, yaşamaman gereken bir duyguyu yaşadığını söylüyorsun ya, orada bir kere kendine şefkatli ve merhametli davranman lazım. Bu bir duygu, buna engel olamazsın. Fiziksel bir çekim. Bilinçsiz tarafın bu histe, ego.
Sana diyor ki bu sana <laughs> ait olmalı. Yani şimdi şunu da hissedebiliyorsun. İşte 1 milyon dolarlık bir evde oturmak istiyorsun. Bilinçsiz tarafın diyor ki yani ona sahip olan kişiye her dakika hakaret ediyorsun mesela. Diyorsun ki buna sahip olmalısın, buna sahip olmalısın, buna sahip olmalısın. Mesela birçok bağımlılığın altında yatan şeyler bunlar. Olamıyorsun, olamayacaksın. Ona olman için gerekli şartlar var. Aşkta bir tutku, tutkuyla başladığı için o bağımlılığa gitmemeni, yani yasaksa ve platonikse. Aslında konuşmamız gereken şey şu Gizemciğim. Aşk duygusu güzel bir duygu. Sürdürülebilir olursa seni sonsuza kadar huzurda tutacak, güvende tutacak bir duygu. Ve seni besleyecek bir duygu. Çünkü aşk özellikle kadınları gerçekten hormonal olarak güçlendirir. Fiziksel olarak güzelleştirir. Gözlerinin içi parlar. Çünkü besler seni. Çünkü içten besleniyorsun, dıştan değil. İnsanlar o baş döndürücü tarafından dolayı aşka hayran ve aşık olmak istiyor. Hepimiz istiyoruz yani 70-80 yaşındaki insanlar bile o duyguyu, o ilk yaşadıkları o tutkuyu tekrar hissetmek istiyor. Fakat ben diyorum ki bunu yaşamın her alanında hissedebilirsiniz. Sadece lütfen zihninizi doğru yönetin. Farkındalıklı aşık olun. Bilinçsiz tarafınızı yönetin, bilinçli tarafınızla aşık olun veya aşkı devam ettirin. Bağlılığa öyle götürün. Sana ait olmayan bir kişi veya zararlı bir ilişki seni aşağı çekiyor, seni bitiriyor, seni mahvediyor. Ve aşığım ben. Kendini cezada tutma hali bu. Oradan çıkabilirsin. Nasıl çıkabilirsin? Kendine şefkat göstererek, kendini biraz daha değer vererek ve düşünerek ve mantıklı alana çıkarak, bilinçli kararlar vererek. Aşkın Matematiği video serisini aşkın temel 4 prensibini anlatmak için hazırladık. Ne dedik ilk videomuzda? Aşkı doğru anla dedik. Yukarıdaki videomuzu tıklayıp dinleyebilirsiniz. Aşkı doğru anlamalıyız ve formüllerini bilmeliyiz. Ne işimize yarayacak? Aşkı doğru anladığımızda karşımızdaki kişiye gerçekten aşık mıyız, değil miyiz? Ya da o bize aşık mı değil mi? Anlayabiliriz. Bu videomuzda neyi anlattık? Aşkın sürdürülebilirliğini anlattık. Mümkün mü? Mümkün dedik. Fakat her aşk sürdürülebilir olmayabilir. Bunu mutlaka idrak et dedik. Üçüncü temel prensibimiz aşkı tüketmeyin. Sabır ve iletişim. Dördüncü temel prensibimiz aşkın geleceği. Yani güven ve bağlılık prensibi. Bu videoları da izlemek için abone olup bizi takipte kalmayı unutmayın. Aşkın 4 prensibini konuşuyoruz aşkın matematiğinde.
Ve bu prensiplere bakarak aşkı anlamaya çalışırsak hayatımızda birlikte olduğumuz kişiyle olan ilişkimizin daha sürdürülebilir, daha geleceğe odaklı, daha iyi iletişimde kalınacağı bir ilişki yaratmamız mümkün.